Jandarma bugün bir duyuru açıkladı. Kırkağaç Jandarma Komando Okulu'na arkadaşlar uzman çavuş olarak tayin edilen arkadaşlarımız için bir taahhüt senedi açıklandı. Bu da ne demek? Jandarma uzman alımları devam edecek demiştik. Bu açıklamalar olacak demiştik. Ağustos ayında kimse ihtimal vermemişti. Ama hala da devam edecek bu alımlar. Kimse bu kanala, e, benim kanalıma inanmamıştı. Hatta bazı yandaş kanallar, işte çakallar diyeyim, e, bu kanalı kötülemişti, benim kanalımı kötülemişti ama uzman alımlarıyla alakalı gelişmeler olacak arkadaşlar. Yıl içinde de olacak, iki bin yirmi ikide de olacak. Bunları söylemeye devam edeceğim. Bana ne duyum gelirse devam edeceğim. Bunu söyleyelim. Uzman erbaş olmak isteyenler, e, bir senet dolduracaklar. Can, altta zaten jandarma nokta gov nokta tr'nin e, linkini bırakacağım. Oraya tıkla, tık, tıklayıp bakabilirsiniz. Uzman erbaş olmak isteyenler muvazzaf askerlik hizmetine devam eden ve askerlik hizmetini bitirmiş adaylar için vereceği yüklenme ve kefalet noter senedi örneği taahhüt senedi açıklanmıştır. Nokta nokta birliğinde muvazzaflık hizmetini onbaşı çavuş olarak nokta nokta tarihinde tamamladıktan sonra otuz iki altmış dokuz sayılı kanunun dördüncü maddesine göre nasip edildiğim tarihten itibaren uzman onbaşı uzman çavuş olarak otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar otuz iki altmış dokuz sayılı kanun ve bu kanunun esaslarına göre, e, çıkartılan yönetmelik hükümlerine tabi olarak vazifemi ifa edeceğim. Vazifemi ifa etmemem veya güvenlik soruşturmasının olumlu sonuçlanmamasının hallerinde bu kanun ve yönetmelikte yazılı hükümlerin tatbikini kabul eyleyeceğimi bildiririm. İmza, ad soyad, sınıf ve rütbe, T C kimlik nosu yazılarak birliklere teslim edecek. Jandarma uzman alımları sonuçları, Kırkağaç sonuçları açıklanmıştır. Hepiniz için hayırlı uğurlu olsun. Bu senedi kesinlikle çıkartıyorsunuz ve dolduruyorsunuz. Arkadaşlar bunu kabul ettikten sonra Manisa'daki Kırkağaç Jandarma Komando Okulu'na bırakıp ve artık eğitim ilanını beklemeye başlıyorsunuz. Jandarma uzman alımları devam edecek. Ee, bunun yanı sıra bekçilik alımlarıyla alakalı il il, il bazında kaç kişi alacağını söylemiştim. Söylemediğim iller bilgisi gelmedi. Bu illerde Adana, Hatay, e, Diyarbakır, bu illerde, e, herhangi bir gelişme olduğu zaman sizle hemen paylaşacağım. Bir bekçi alımı söz konusu olursa. O yüzden kanala abone olmanız çok önemli. Bazı yandaş kanalların, e, kanalımı kötülediğini duydum. Böyle çakallara mail vermeyin arkadaşlar. E, kanala abone olmanız benim için de çok güzel bir örnek olacaktır ve bu videoyu beğenirseniz bu videonun beğenme oranı da tabii ki de kanalıma video çekmeyi istek olarak daha fazla arttıracağı için size daha faydalı olacağımı düşünüyorum. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Arkadaşlar hakkınızda hayırlısı olsun. Herhangi bir alım olduğu zaman saniye saniyesine paylaşacağım. Bu ilanda zaten az önce yayınlanan bir ilandı. Linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.